Gece ikiden devam ediyoruz arkadaşlar. Ahmet abimiz gene burada.
İkinci bölümden devam. Evet. Geldim.
Başka bir gece, başka bir gece vardiyası.
Haydi bakalım.
Ben işte bundan sonra hiçbir fikrim yok.
Vardı ya.
Ne olacak, ne çıkacak hiçbir fikrim yok. Sen de şu anda sıfırdan yapmış olacağız.
Bakacağız, bakacağız. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Şunu da kapatayım dur. Şeyde ha.
Evet.
Hmm.
Bir tane biri geldi. Dedem.
Kılıçdaroğlu'na benziyor abi.
<laughs>
Buradayım. Adamı, adamın yüzü yok. Yaşlı erkek. Hey beyler, burada ne satıyorsunuz?
E, burger yazıyor ya.
Burger satıyoruz. Hot dog satıyoruz.
Hot dog.
Patates kızartması satıyoruz.
Belki ha, e tabii biraz patates yapmışsa var yanında ya, o kadar da değil.
Uuu, bir tane alabilir miyim? Uuu. A- alabilirsin.
Bak, bak. Ne ama?
Uuu.
Aa, böyle yapıyor.
Aa, ha.
Aa.
<laughs> Ne istediğinizi biliyor musunuz? Ya da biraz daha düşünmemi istiyor. Düşün.
Bu zaman mama düşünmüyor. Kal bununla ya. Bu dur bir ya.
Tamam.
Tamam.
Abi silah çek. Ha tamam.
Bu bizi oyalıyor ya. Hayır hayır öyle değil. Bize
<clears throat> Biraz alayım. Aa,
bize silah disiplini vardır. Hiç öyle şey yapmam ben.
ha. Bekle, hayır aslında aa, a- alacağım biraz patates kızartması, sadece biraz patates kızartması istiyorum. Tamam, yüzde yüz eminsiniz. Değil mi?
Bak birader.
Am,
Bak gece gece şurada vardiya yapıyoruz. Seri katil, M katil diyor. Zaten bak içimiz içimizi yiyor. Bak polis molis geldi. Çıkın ne yapıyorsunuz burada diyor. Bak süz müsüz gelmişsin burada Kemal Kılıçdaroğlu gibi saçını kestirmişsin. Bak birader karar ver. Bak ağzını yüzünü dağıtıveririm şimdi bak ha. Allah Allah.
<coughs>
Allah yap şuna kanki bir tane yemek. Allah Allah.
Yapıyorum.
Lavuğa bak ya. Şşt. Ha.
Buyurun.
Al, al kardeşim al. Bak değiştirtme birader.
Aa, te te teşekkürler. <laughs> Yaşlı adam ya.
Dedeye bak ya. Aynen aynen.
Dedem benim.
Yaşlı maçlı ama işte. Koşuyor nasıl yapıyorsa.
Yerlere su mu dökülmüş, ne olmuş ya?
Araba maraba sürüyor.
<clears throat>
Alırız ya biraz onları. Kim geliyor?
Herhalde gündüz burada özensiz bir çalışma olmuş herhalde. Neyse.
Bu ne? Balyoz. Sledgehammer.
Abi gel. Müşteriyi şeyde karşılayalım. Kapısını biz açalım.
Aynen abi. Vale miyiz ya?
<laughs>
Nasıl bir tip bakalım bir.
Nerede lan? Aha.
Selamun aleyküm.
Aa, Ahmet abi geldi. Ha yok, pardon.
<laughs>
<laughs> O müdür. Abi müdürü kessene bir ya.
Aha.
Gel gel. Müdür geldi. Buranın müdürü.
Kosmos kardeşim.
Hey, kim olduğumu biliyorsun.
E yazıyor ya oğlum kolyende lavuk.
<laughs> Boss.
Ne anlatıyorsun?
Aa, sen müdürsün değil mi? Bunun ne demek olduğunu biliyorsun değil mi?
Yo bilmiyorum. Biliyor musun Neyman?
Hayır, bilmiyorum. Bu ne demek? Yani benim dediğimi yapmalısın.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Öyle mi? <laughs> Bak bak şimdi Allah Allah. Bak şimdi benim var ya şu an sinir kaslarımla oynuyorsun kanki be.
Ve işin içi... <laughs> Abi okuyamadım. Neden her yerde su var? Bunun ciddi bir güvenlik ihlali olduğunu biliyorsun değil mi?
Dur dur.
Adam var ya, ses tonu se- ses tonu
Dur sen kalsana Neyman orada. Kal kal ona, ona bir baksana.
<laughs>
Bak koçum. Manager manager dinlemem. Kafanı dağıtırım. Bak. Adam ol tamam mı?
Bu yüzden şimdi temizle. Yoksa ateşlendin.
Bak.
Atıldın. Ateş edilecek. Evet efendim. Yapacağım. Arka, arkadaki arkadaşı şey yapmıyorum. O biraz kafası garip. İş alakını bilmiyor olabilir. Tekrar gevşek bulma, bulma, bulmama izin verme. Tamam efendim.
Bak gevşek mevşek konuşma.
Silahı beline dayar.
Dağıtır veririm bak belli. <laughs>
<laughs> Silahı beline dayar. <laughs> Çok iyi.
Dağıtıveririm böbreğini bak he.
Bak mesela şu anda dur, süpürge ve su süpürge.
<laughs> Bir alalım süpürgemizi.
Nerede su süpürgesi? İçeride.
Arkada galiba ya.
Tamam.
Menajer. Ay what I say matay say yani olacak iş değil. Bak biz burada gece vardiyası yapıyoruz anladın mı yani? Yani birazcık insanda saygı olur anladın mı? Edep olur yani. Anlamadım ben de insanlara.
Doğru. Oh be.
E tamam. Bu bayağı basit bitiyor ya. İki kişi olunca çok iyi.
Evet evet, bayağı güzel. Aa, bir dışarıya bir çıkmak istiyorum ya.
Şimdi bakalım kim var kim yok.
Şöyle bir.
Bir so Heh, öyle bir baksana ya. Normal bir araba geldi.
Hoş geldiniz.
Hep de tek tek geliyor. Yani iki kişi yan yana gelemiyor.
Kafanı keseyim. Ama bu sefer harbi ne geldi?
Oo bu ne bu? Ben geldim.
<laughs> Ahmet abi geldi. <laughs> Ahmet abi hoş geldin.
<laughs> Bu out of context bela O O C bu. Bu out of context.
<laughs> Şüpheli erkek. Hey evlat. Nasıl gidiyor?
Çeksene bir kere.
Ben bir delikanlı değilim. Fakat her şey yolunda mı?
Her şey ona gidiyor diyor.
Beni al, beni her neyse beni aldatabilirdi. Nasıl? Etrafta herhangi bir ceset gördün mü mü? O nasıl soru ya? Ser
Yok da birader sen böyle konuşmaya baş devam edersen cesedi göreceğiz birazdan. Senin cesedin olacak o. <laughs> Öyle söyleyeyim yani sana. Tamam mı dostum?
Bunu hayır olarak kabul ediyorum. Edeceğim tabii.
Neyman?
Efendim abi.
dokuz yüz on bir arasana.
Arıyorum abi.
Arasana bir. Ha? Ee, nasıl if you give me a call?
Alo şey. Bir arkadaş geldi de şu an yani gözlüklü şüphe yani konuşmada bir gariplik seziyorum da biz şu anda bir Dread Burger'deyiz. Şu an çalışanız iki tane.
Seri katil matil de Neyman.
Ya seri katil eee, büyük ihtimalle aradığınız kişi. Buraya bir birime bir şey yaparsanız
Tamamdır bayım. üç üç doksan dokuz.
biz şimdi ona yemeğini veriyoruz. Biz hiçbir şey çaktırmayacağız. Sizi bekliyoruz. Tamam, teşekkürler. Aradım aradım.
Tamam. Ee, <clears throat> şunu bir şey yapalım. Ben bu lavukta da kalmak istiyorum bir yandan da.
Herhangi bir ceset görürsen
Sebilden de ya.
bana bir çağrı ver. Sen, sen sana nereden ulaşacağım?
Sen kimsin birader? Ben seni telefonumu telefonunu ver koçum.
Sen harbi oğlum nasıl ulaşacağız biz sana? Aa, evet iyi yapacağım.
Ya bizim eleman da ne saf ya. Sorsana oğlum sen kimsin, necisin?
Harbi oğlum.
Korkuyor, korkuyor ama agacım korkuyor.
Evet evet.
Yani düşünsene bir tane lavuk geliyor gecenin bilmem kaçında. Sana diyor ki ce- seri katil haberleri çıkıyor.
Fırında ateşi söndür.
Yangın.
Abi.
Yangın.
Geldim. Ha öyleli.
Nasıl? Niye yangın oldu ya?
Canı istedi. Yangın olası geldi.
Harbi anlamadım o işi.
<laughs>
Evet değil mi yani?
Bu, harbi bu nasıl oldu yani?
Ha.
Ha,
Harbiden harbiden ha.
bu nasıl oldu?
Nasıl oldu o iş? Eleman çok ha- a- havalı galiba, ateşli. Ondan.
Ekipmanın alev alması için hiçbir yol yoktu. Evet.
Abi açık bile değildi oğlum. Az önce kullandık, kapattık sonra.
Abi kamyonet geldi desem inanır mısın? Hurdacı geliyor var ya eskiler alıyor diyorsun.
Haydi bakalım. Hurdacı gel ya. <laughs> Gel gel Neyman'ım gel.
<laughs> Oha evsiz.
Neyman'ım gel gel.
Abi geliyorum.
Neyman'ım gel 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 gel. Gel Neyman'ım gel.
Geldi. Abi kapıyı üstüme kapatman hala.
Ay pardon.
Heh,
Ay unutuyorum ya.
kas hafızası. Hey! Seni hatırlıyorum.
Beleş bir şeyler misin koçum?
Harbi ne, ne istiyor acaba?
Tabii hatırlıyorum oğlum. Siyah çektim sana ben.
<laughs> Dün gece çöp çıkarırken beni korkutmuştun.
Aynen.
<clears throat> Senin yerinde olsaydım böyle bir gecede burada çalışamazdım.
Niye koçum?
Niye? Senin için çok iyi bitmeyebilir.
Senin için değil bizim için koçum. Onu bir geç de sen. Bir de yani
Uyarıyı ver, uyardım, uyardım seni.
onu Allah bilir koçum. Tamam. Sen bir söyle ne alacaksın ha?
Herhangi bir yemek sipariş etmek istedim mi?
Hayır de de bir kafa geçirivereyim.
Bir burger ne kadar?
Beleş yap ya şuna Neyman'ım.
Yapıyorum.
Çok param yok falan.
İşte iki dolar.
Ha, tamam okey. İki olur ya. iki olur tamam.
Bir çöp kutusunda buldum. Bu yeterli değil. Biliyorsun. Tabii ki.
Sevap kazanalım ya, sorun değil.
Sosyal deney yapıyoruz. Al.
Aynen. Instagram'da kaç milyon takipçisi acaba? Kamera nerede? <laughs> Kam- Kamera nerede? Var bir tane cüzdanını düşürüyor. <laughs> Sonra diyor kamera şey.
<laughs>
Ka- E kamera neredeydi? <laughs> Şeyin.
Abi kamera yok değil. Ne kamerası abi?
Kimin de o ya şeyin?
Şey, Mahsun.
<laughs> Mahsun aynen öyle.